Evet Ayşe'cim, derslerimizde uymamız gereken bazı kurallar var. Bana bak dediğimde bakarsan, göster dediğimde gösterirsen ve bekle dediğimde beklersen bu kutunun içindeki görmüş olduğun enfes kurabiyelerin tadına bakabilirsin. Ben hazırım. Hadi başlayalım. Bu kağıtta içiyor. Şimdi bu kağıtlara bak ve hangisi içiyor bana göster. Evet Ayşe'cim, al bakalım. Burada oturuyor. Şimdi bu kağıtlara bak ve hangisi oturuyor bana göster. Aferin Ayşe'cim, al bakalım. Teşekkür ederim.